Herkese selam arkadaşlar, yeni bir One Man Squad videoma hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle bir silahımızı alalım gelenlere. Oo, oh, şuradan bir foto aldım. Şunu bir halledelim derken mermimiz yetişmedi. Kanks ne yapıyorsunuz ya? Bak bak bunlara bak. Lan kolsuzluğuma denk geldi.
Heyecan kesinlikle yapmayı kabul etmiyorum.
Vay arkadaş ya, gitti. Neyse birisi geldi. Burada biri var. Şu yanımda mı biri var? Burada birisi var. Uy, D B S tehlikelisin sen. Şu silahı bir alalım hadi. Altımda var bir kişi de. Manyetikle oynayıp durmayın kanka. Canımsın. Manyetikle oynayan arkadaş nerede? Manyetikle oynayıp durma. Gel buraya. Kule vinç mi şey yapacaksın oraya? Ne yapacaksın? Kule dikip öyle mi oynayacaksın Hüseyin'cim? Gördüm ama. Sal abi, önce burayı bir hallet. Burada çatışma sürüyor hala. Nerede abi? Ses var, görüntü yok derken. Hop, yakın var. Buradayım kanka. Hemen bir can tazeleyeceğim. Son bir oda önümde. Oğlum nereye kaçıyorsun kanki? Bir kişi daha var.
Planör mü var? Değil mi? Araç nerede abi? Araç da burada bir yerde. Burada bir çatışma sesi var ama. Bu flanör nerede çalışıyor ya? Araç burada, flanör. Adam üstümde miydi, yanında mıydı? Bunu hallettik. Bir tane daha var. Aşağıda mı üstte mi çözemedim arkadaşı. Flanöre de gideceğim. Bunu bir halledeyim. Şurayı bir halledeyim değil mi ya? Bu adam burada bir yerde. Ne ses yaptım be kardeşim ya. Flanörü susturduk aga. Evet arkadaşlar, mekamız geldi. Güzel bir temizlik yaptık. Ee, şu kutulara da baktıktan sonra oyunumuza devam edeceğiz. Fanas almam ya. Groza olabilir. M dört. Groza M dört yapacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. on üç kill ile çelik hazneyi temizledik ve yolumuza devam ediyoruz. Hop, sesleri duydum, hemen koşuyorum. Bir kişiyi de gördüm hatta. Biri açıkta. Biri burada. Gel kanka. Yalnız bu adamın böyle vurması çok mu normal?
Gel buraya. Bir tanesi sıkıntılı orada bence. Gel buraya gel. Ya kaçma gel. Gel. Evet. Aldım seni tekrar. Git bakalım sen şöyle. Ben bir şurada can tazeleyeyim. Bir tanesi çok fena vurdu bana. Canımı yarıya götürdü iki mermide. Bunları oynayacağız. Abi kolum yok. Bunların kankası var mı başka acaba? İçeride olabilir mi? Görmedim ama ben iki gördüm. Bunu yakalım gidelim abi. Burayı yaktık. Şu açıkta birisini gördüm. Bekle kanka geliyorum. Yapay mı bu? Yapay. Mermiye ihtiyacım var aynen. Buggy. Sanırım diğerini de ben vurdum evet. Burada çatışmışlar. Roza yerine bir M yirmi dört diyecektim. Gel buraya. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Gel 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 gel. İnmen daha iyi oldu. İşimi kolaylaştırdın kankam.
Al sana bombe. Mekanın benzini bitti. Arabamıza binelim. Ama önce bir keskin nişancı almam lazım şuradan. Araç. Sen gel gel, sıkıntı yok. Bir araç daha geliyor. Hmm. Hop, pusuya bak, pusuya bak, pusuya bak, pusuya bak, pusuya bak. Abi çok sıkıntılı. Hop, A M R atıyor. Hop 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 hop, sakın. A M R atıyor abi, bu adamla biraz sıkıntılı geçecek fight'ımız. Ama benim önce bir yer değiştirmem lazım. Bir can tazeleyeyim, ben oynayacağım sana. Şunu bir çekelim. Beni düştü, bayıldı mı sandı bu? Güzeldi ama galip gelen benim kankam. A M R atan arkadaş buymuş.
Çık hadi. Bir daha mı geldi? Lan. O nasıl bir gelişti ya? Tamam, seni de duydum kankam. Sen neredesin? Gördüm. Up. İki kişi. Abi tek tek gelin ya. Şöyle bir. Biri baygın. Ötekinin de canı yok. Oynuyorum. Saçmalığa, hataya bak. Abi yaptığım hataya bakar mısınız ya? Adamın atladığını duymadım. Duysam o şekilde inmezdim aşağıya. Abi yirmi beş kilimiz var. üç bin sekiz yüz yirmi bir hasarlı. Bu videoyu da böyle bitirmek zorunda kaldık. Yani elimizde olan bir şey değil. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.